Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Büyükeceli Mahallesi'nde yapımı süren Akkuyu Nükleer Güç Santrali çalışanları semt pazarından alışveriş yaparken bölgenin tarımına da katkı sağlıyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde çalışan Ruslar daha çok Silifke ilçesi başta olmak üzere Yeşilovacık, Taşucu ve Kum mahallelerinde ikamet ederken Ruslar semt pazarlarında yaptıkları alışverişle bölge üreticisine ve bölge halkına önemli katkı sağlıyor. Kum Mahallesi ve Taşucu plajında denize giren Ruslar meyve tüketiminde pazar esnafına katkı sağlarken pazarcılar semt pazarlarına Ruslar için kredi kartı alışveriş imkanı getirdi. Konu hakkında bir açıklama yapan ve Akkuyu Nükleer Santral'de 20 bin kişi çalıştığını belirten Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Nurettin Kaynar, Akkuyu Nükleer Santrali'nden dolayı inanılmaz bir hizmet göçü yaşanıyor. Santralin 20 bin çalışanı bize katma değer sağladı. Çileğimiz, muzumuz, limonumuz ve kayısımızı Rusya'ya ihracat yapıyoruz. Silifke özelinde santral sayesinde inanılmaz bir tüketim oluştu. Bütün pazardaki ürünlerimizi en çok tüketen Rus misafirlerimiz ve Rus çalışanlarımız. Bu yüzden Silifke tarımına büyük önem ve katkı sağlıyorlar diye konuştu.
Güzel Mersin'imizde yine tarımsal üretim anlamında güzel bir yılı geride bıraktık. Limonumuzla, çileğimizle, anamurdak muzumuzla, muttaki kayısımızla yine ihracatta rekorlar kırmaya devam ediyoruz. Akabinde tabii ki bölgemiz Akkuyu Nükleer Santral'den dolayı inanılmaz bir hizmet göçü yaşıyor. Ve Akkuyu Nükleer Santral'in 20 bin, 21 bin çalışan insanı bize ayrıca bize katma değer sağladı. Ne sağladı? Çileğimiz tüketimi anlamında, muzumuz anlamında, limonumuz anlamında. Zaten en büyük ihracatımızı biz Rusya'ya yapıyoruz. Rusya'nın zaten bizim ihracatta da en büyük tüketicimiz de ama Silifke özelinde nükleer santralin sayesinde inanılmaz bir tüketim oluştu. Ve bütün pazardaki ürünlerimizi en çok tüketen şu an Rus misafirlerimiz ve Rus çalışanları. Nükleerin en büyük katkısı bize Silifke tarımına ve Silifke'de üretilen her şeyimize büyük katma değer sağladı.